Merhabalar. Size bugün daha ilk defa Bitcoin alacaklar için nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Kısaca anlatacağım. Yol göstereceğim. Detaylı bir anlatım olmayacak. Zaten detay çok gerekmiyor. Evet, eğer ilk defa alıyorsunuz, tekrar diyorum, eğer ilk defa alıyorsanız bu yöntemle almanızı öneriyorum. Ama zaten eğer ilk defa almıyorsanız zaten bu videoda işiniz yok. O yüzden geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer ilk defa alıyorsanız dediğim gibi aşağıdaki linkten bu siteye geliyoruz. Buradan alacağımız miktarı, artık ne kadarlık Bitcoin alacaksak ya da Ethereum, Bitcoin Cash, Dash, Litecoin, Ripple, hangisini alacaksanız şuradan da çeşitli para birimleri var. Biz dolarla alacağız. Alacaksınız, buraya geliyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz istediğinizi. Buradan ne kadarlık alacağınızı yazıyorsunuz. Mesela 100 dolarlık mı alacağız? 123 dolarlık mı alacağız? Buraya yazacaksınız. Ya da buradan da alabilirsiniz. İşte 500, 1000 dolar, 200 dolarsa buradan da alabilirsiniz. Neyse, biz buradan default price'ın dışında bir price'da alalım dedik. Ne dedik? 123 dolarlık alacağız. Ne diyeceğiz? Buy diyeceğiz. Burada al dedikten sonra size bu alım sayfasına götürüyor. Buraya götürdükten sonra arkadaşlar kredi kartınızı ekleyeceksiniz. Tabi bundan öncesinde bu siteye öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olacaksınız. İşte mailinizle kayıt olacaksınız. Daha sonra buraya kartınızı ekleyeceksiniz. Kartınızı onaylamanız gerekiyor. Yani size dair, sizin kartınız olduğuna dair kanıtlamanız gerekiyor. Bunu kanıtladıktan sonra, kanıt dediğim de öyle şey değil. Kartın resmini atıp çekip atacaksınız. Tahmini bir 5 dakika içinde onaylanır. Uzun sürmez. O açıdan çekinmeyin. Şu açıdan da çekinmeyin. Bu site gerçekten büyük bir site. Yani milyon dolarlar kazanan bir site. Güvenilir bir site. 10-20 senedir piyasada. Kartınızı alıp kaçacak ya da işte Bitcoin vermeyecek, o tarz bir şey kesinlikle olmaz. Güvenebilirsiniz. Daha sonra kartınızı ekledikten ve onaylattıktan sonra buradan hangi o kartla mı ödeyeceksiniz artık, isterseniz başka bir kart daha da ekleyebilirsiniz. Ekleyeceksiniz. Buradan seçeceksiniz. Daha sonra burayı çek edip ve son 3 arka kartınızın arka kısmındaki o 3 basamaklı sayıyı girdikten sonra da buradan Buy Now diyeceksiniz. Yani satın al butona tıklayacaksınız ve almış olacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir zorluğu kesinlikle yok. Şundan da bahsedeyim. Bu sitenin güzel de bir uygulaması var arkadaşlar. İşte Android'de de olması lazım. Akıllı telefonlarda. Buradan da her an istediğiniz zaman girip alabilirsiniz. Son derece Kullanışlı bir uygulama, kullanışlı bir site, kesinlikle öneririm. Hele hele ilk kez alıyorsanız. Şimdi video bu kadar. Bundan sonra arkadaşlar eğer bakalım ne kadar şey olacak, ne kadar ilgi olacak, ona göre ilerleyen günlerde arkadaşlar size daha detaylı bilgiler vermeyi düşünüyorum. İşte burada Trade Pro var. Mesela bunun yerine bunlarla nasıl alabilirsiniz vesaire, bunu da anlatmayı düşünüyorum. Daha sonra Bitcoin fiyatı ne olur? Artar mı, azalır mı? Ne yapmalıyız? Altcoin'lere mi girelim? Bitcoin'lere mi girelim? Ethereum'a mı girelim? Bunları tartışacağız. Tartışmayı düşünüyorum daha doğrusu. İlgi olursa dediğim gibi bu kanalda bu videolar gelecek arkadaşlar. Üye olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum herkese. Teşekkürler.